Benim gibi milyonlarca ceketini çıkarıp kollarını sıvayacak Türk milleti var. Adalete susamış, adalete susamış Türk milleti var. Sizden, sizden, sizden söz almak istiyorum. 2023'te her şey, her şey Ankara duysun. Bugün o mahkemeye müdahale eden akıl duysun. Her şey. Hangi çılgın zincir vurabilirmiş? Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse vuramaz. Bu akşam biriz, birlikteyiz. Yarın çoğalarak daha fazla bir arada olacağız. Daha fazla birlikte olacağız. Şimdi birlik ve beraberliğimizin güzel bir anını bu akşam başlatıyoruz. Yarın çok daha büyüyecek. Bu dava Türkiye'nin düştüğü durumun özetidir. Bu dava içinizden güzel dualar edin. İçinizden güzel dualar edin. Onlar bizi germek istiyorlar. Onlar bizi kızdırmak istiyorlar. Onlar bizi öfkelendirmek istiyorlar. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim ideallerimiz var. Bizim 2023 ideallerimiz var. Hep birlikte omuz omuza gece gündüz çalışacağız. Milletimizi aydınlık günlere taşımak adına 2023 yılında seçimlerde bu ülkenin üstüne çökmeye çalışan zihniyeti hep birlikte göndereceğiz. Hep birlikte. İstanbul'da başardık, Türkiye'de başaracağız. Kıymetli dostlar, Değerli hemşehrilerim, size net olarak söyleyeyim. Bakın, bizi yıldırmak isteyenlere buradan söyleyeyim. Aradan 3,5 sene geçmiş olabilir. Ama benim hala gençliğim var, gençliğim. Hala gençliğim var. Hala umudumuz yüksek. Hala umudumuz yüksek. Benim gibi milyonlarca ceketini çıkarıp kollarını sıvayacak Türk milleti var. Adalete susamış, adalete susamış Türk milleti var. Sizden, sizden, sizden söz almak istiyorum. 2023'te her şey, her şey Ankara duysun. Bugün o mahkemeye müdahale eden akıl duysun. Her şey Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Yarın görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.